Gökova Körfezi. Eğer hedefinizde erkenci balıklar varsa şafak sökmeden kayalıkların üzerinde yerinizi almalısınız. Hedeflerinde derinlerdeki taş balıkları var.
Şekli değişiyor. Japon yapıyor onu. Tabii.
Şeyle mi çekiyorsun?
Bunlar ufak, bunlar olmaz.
Ses, ses bir iki. Uf, heyecan bastı.
Şu an şu kayalıkların üzerine çıkmaya çalışacağız.
Hayır, Kayan onu iyi oturtur tornikten kullanacaksın ya.
Yani biraz zor, bakacağız şimdi. Önce kayıkla bakacaklar.
Bu sefer ekibi zorlu bir yolculuk bekliyor. Aldıkları duyuma göre avlanacakları bölge farklı çeşitte balıklara ev sahipliği yapıyor. Gittikleri bölgede shore jig disipliniyle av yapacaklar. Doğru zamanda, doğru noktada olmaları gerekli. Oltası denizde olan herkese rast gelsin.
Telsizin ucunda teknedeki diğer ekip var. Ee, onlara soracağız bakalım bir şey tutmuşlar mı? Balık var mı Kayan? Çekim ekibi soruyor, balık var mı?
Şu an tam üzerindeyiz.